Minişler markette. Evet, bugün markette satış yapacağım. Merhaba. Evet, bağırsam mı acaba? Evet, evet ya bağırayım. Gel abla gel. Ne var acaba? Bir bakayım. Aa, parfüm. Merhaba, parfüm alacaktım da. Ne kadar? Hmm, bir verin. Hangisi? Bir sürü parfümümüz var. Bu. He, o iki T L. Alayım. Hem çok güzel olmak istiyorum. Alın. Görüşürüz. Görüşürüz. Acaba bağırmam saçma mı oldu? Hmm, gel abla gel. Yok, bağırmayacağım. Aa, merhaba. Dükkan açtığını duydum. Aa, merhaba Cupcake. Merhaba Miniş. Oo, ne güzel bir takı kutusuymuş. Bunu alabilir miyim? Tabii. Ne kadar? bir T L. Al. Sağ ol Miniş. Bay bay. Görüşürüz. Ah. Ha? Koşma sesleri geliyor. İşte burada abla. Ay, ay, ay yoruldum. Merhaba. Biz bir şey satın almaya geldik. Tabii tatlım. Ne almak istersin? Annem alacak. Abla diyordun. <laughs> Şapşik. Ah, tamam. Şu süs de güzelmiş. Şu süsü alayım. Çekilir misin oradan lütfen? Tamam. Şu süsü alayım. Ne kadar? Süs mü? Süsse on iki lira. Hmm, bak ucuzmuş. İnternette hep daha pahalı oluyorlar. Alın. Hadi gel. Geliyorum ya. Ay, son bir ürünüm kaldı. O da çimen. Çimento olmasın o. Çimen o. Tamam. Merhaba. Bu şey nedir acaba? Çok değişik görünüyor. O çimen. Ha. Ben de neden çimenlerle aynı renk diyordum. Tamam, bu çimeni alayım. Bahçede, e, bahçede çiçek ekeceğim. Çimenim eksik. Hmm, çimenin mi eksik? E, tamam al. Biraz saçma oldu çimen eksikliği de. E, neyse ne dört lira. Hı. Ah. E, e, çıkayım şu. Satacak şeyim kalmadı. Neyse ben de gideyim. Görüşürüz.